Hadi arabaya gideceğiz anneciğim. Dur bir kardeşinin ayakkabısını düzelteyim ben. Nerede? Dur onu düzelteyim bir ayakkabısını. Heh. Heh. Tamam. Efe. Efe neredesin? Efe. Anneciğim neredesin? Efe neredesin oğlum? Allah Allah. Efe şimdi burada değil miydi ya? Dur bakayım. Efe. Saklandın mı? Anneciğim ben korkuyorum. Efe. Şuraya mı saklandın acaba? Dur bakayım. Efe. Herkes bak A V M kapandı oğlum gel. Ya Ömer yok ya, Efe yok. Allah Allah. Efe neredesin Efe ya? Efe. Arabaya bindi bu kesin. Kesin arabadadır. Burada kesin. O kim ya? Efe sen misin? Buradan görünmüyorsun. Dur bakayım, arabaya binmiş herhalde Efe ya. Efe. Anneciğim neredesin ya?
Kaptan bindim bile.
Annem korktum ama.
Koltuk kaldı ama.
O kapı... Oradan mı bindin?
Evet.
Anneciğim ama bir daha benden habersiz lütfen binme. Çok korktum Efe, tamam mı? Söz mü? Bir daha yapma böyle şeyler. Bak çok korktum gerçekten. O elindeki ne?
Yok mu?
Bakayım. Nereden açılıyor bu? Ha bu al, babanla aldın mı? Neyse tamam anneciğim oldu. Ben de geliyorum Emir'in arabasını koyup, tamam mı? Bekle burada.
Bunların hiçbiri, bu dondurmaların hiçbiri Emir'in değil. Hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim. <laughs> Ama yok Emir. Sen bebeksin, yiyemezsin. Tattırayım mı, ister misin? Güzel mi? Beğendin mi?
Efe neredesiniz? Efe neredesiniz annem? Heh.
Beraber dondurma yiyoruz.
Efe hayır, ona yedirme. Bir dakika şimdi değil. Efe o hayır anneciğim.
Şimdi!
Efe hasta olur kardeşin. O bebek dondurma yiyemez o Efe. Annem. Efe o dondurma. Efe o dondurma yiyemez diyorum sana. Sana da yok.
Bırakırsın.
Anneciğim. Efe diyorum sana. Efe beni dinle, kardeşin hasta olursa üzülürsün ama bak. Onun da hem dondurmaları vardı. Neredeler?
Ben Ben aldım.
Ne? Nereye sen aldın? Git. Nerede bakayım bunlar? Efe, hepsini buraya mı koydum? Bakayım. Efe diyorum sana. <gasps> Hepsi burada Efe. Ne yapıyorsun sen böyle?
Dondurmaları çalacağım.
Gel çabuk buraya, getir onları. Efe getir bunları diyorum sana. Hepsini alacağım şimdi. Efe diyorum gel buraya. Efe buraya gel Efe. Abi senin dondurmaları da almış anneciğim. Sen de dondurma paketini istiyorsun. Efe buraya gel çabuk. Efe ver bakayım o dondurmayı.
Uç, uçma benim.
Efe dondurmayı ver diyorum sana. Üşüdün değil mi? Bir daha dondurma yok Efe, sakın. Sakın. Bak o da onun. Verin bakayım şu depoyu da. Kaldırıyorum hepsini. Hayır, yasak dondurmalar. Ay gene aldı elim. Efe buraya gel Efe. Efe diyorum gel buraya anneciğim. Efe, Efe bir şey diyeceğim. Beni dinle. Beni bir dinle, anlayacaksın annem. Boğazın ağrırsa sonra çok üzülürsün. Yazın söz veriyorum yiyeceğiz. O dondurmaları şimdi içine almadım. Havalar ısın. Bak üşüdün değil mi? Hala yiyorsun. Ver anne. Ay <laughs> gözüne geldi. Kabını da ver bana. Atayım şimdi bu Twister dondurmayı.
Çok güzeldi ama dedi.
Daha yeme annem. Bir daha da kardeşine verme, tamam mı? Tamam annem. Yasak. Ağlama tamam, hadi gel şeker almaya gidelim anneciğim. Hadi gel bakalım, gel şeker almaya gidelim. Aa, çok az kaldı, geldik geldik. Merhaba.
Merhaba.
Biz şeker almak istiyorduk. Aa, ne güzel şekerleriniz var.
Maalesef çocuğunuz yaramazlık yapmaya başladı.
Yapma anneciğim. Gel Emir bakalım sana neler alsak.
Bundan mı, bundan mı, bundan mı?
Ee, meyveli şekerlerden istiyoruz ama portakal, karpuz, limon, çilek hepsini istiyoruz. Evet. Ee, bir de bonibon istiyorum.
Yeter mi?
Hayır, daha koyun, daha çok istiyorum. En iyisi şöyle yapalım mı? Bırakın siz bana. Evet.
Ne yaptınız? Bütün şekerlerimizi bitirdiniz.
Hayır, daha bitmedi. Biraz daha dökeyim. Evet, kalanlar da sizin olsun. Şekerlerimizi alalım.
Bu kadar da olmaz ama.
Bonibonlarımızı alıp gidiyoruz. Hadi gel Emir, gidelim anneciğim, gel.
Çekmediler. Öf ya, bütün şekerlerimi bitirdiler. Ben en iyisi şu yukarıdaki şekerleri çıkartayım.
Eyvah, şekerimiz bitti Emir. Gel biraz daha şekerciye gidip şeker alalım. Alalım mı anneciğim? Hadi gel gidelim. Hadi yürü bakalım annem, gel. Merhaba, biz geldik.
Bir de ürünlerimiz var.
Oo, hepsi çok güzel.
Bir de şeker makinesi var.
Ee, o zaman ben şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Şunu, şunu, şunu. Ee, bunu da istiyorum. Bunu da. Bunu da. Bir de bunu istiyorum. Aa, bu horoz da çok güzelmiş.
Bir de o kaldı.
Bunu da aldım. Şu küçükleri de alayım. Hepsini istiyorum.
Bir de bu kalmış.
Çileği de verin. Biz hepsini satın aldık. Teşekkür ediyoruz.
Ama bir şey diyebilir miyim? Hepsini alamazsınız.
Biz hepsini aldık. Görüşmek üzere. Gel Emir, gidelim bak. Anne bir sürü şekerler aldı. Al bakalım, bu da senin olsun. Bunlar da hepsi senin olsun. Hadi gel anneciğim. Hadi gel annem, gidelim. Şeker bitti diye ağlanır mı? Yenisini alırız. Hadi gel gidelim. Ağlama. Gel bakalım, yenisini alalım gidip. Gel. Gel gel.
Yeter artık ya. Bütün ürünlerimi bitiriyorlar. Depolu, depodakileri çıkartayım da ürünüm olsun.
Tamam işte, hadi gel gidelim, ağlama yeter. Bak sana neler alacağım. Merhaba, biz geldik yine. Aa, neden üzgünsünüz?
Siz de bütün ürünlerimizi bitiriyorsunuz.
Ama çok güzel şeyler var burada.
Üstlerde de var.
İnanmıyorum, bu nasıl bakayım? Aa, çok güzel bir sakız geldi şansıma.
İsterseniz buraya açıp koyabiliyorsunuz.
Çok güzelmiş. Aa, ben şunu... Aa, Emir, al bak sana ne buldum. Aa, aa, Emir bunu çok sever. Dur annem, al bakalım. Aa, ama bir kap yok mu neleri? Aa, çok güzel bir şekermiş.
Tuvalet şeker.
Tuvalet şeker mi bu? Ama almak istediklerimi... Oo, diş macunu sakız. Bir kap alabilir miyim?
Şunu alayım. Şunu al. Şunları alayım. Şunu alayım, şunu alayım. Bunu, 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 bunu. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Ee, o yumurtalar. Bunları da alayım. Bunu da alayım. Hepsini alıyorum bu sefer. Beyefendi.
Hı.
Hepsini alıyorum. Hepsi bizim oldu. Hepsini güzelce gidelim tadalım bari neler var diye. Bakayım bir de Emir'e tattırayım hatta. Emir bak sana ne buldum. Gel bakalım tadına.
Alacak mısınız?
Ah, gel tadalım anne. Güzel mi? Sevdin mi? Efendim?
Bunu da çocuğa hediye ediyorum.
Oo, çok teşekkür ediyoruz. Alabilir miyiz? Bu da seninmiş anneciğim. Hadi al bakalım. Tostu hazır. Yumurtasını koyalım. Yumurtası hazır. Emir'in de mamasını alalım. Hadi bakalım kahvaltı saati. Ben geldim. Kahvaltınız geldi.
Ha.
Anneciğim niye öyle bakın? Hangisi?
Bu.
O da senin.
Bu.
O Emir'in.
Yumurta istemiyorum.
Sağlıklı beslenmek zorundasın Efe. Hadi bakalım. Hadi gel anneciğim, mama yiyelim. Emir'in mamasını alalım.
Anne sen de bir şey, sen de bir şey unutmadın mı?
Ne anneciğim? Neyi unuttum?
Ne?
Aa, sütü getirmedim. Dur gidip getireyim. Tüh, onu nasıl unuttuk? Heh, muzluyu götüreyim. Ama ya muzluyu sevmezse? Çilekliyi götüreyim. E ya çilekliyi de istemezse? En iyisi ballı sütü götüreyim. Ballı sütü de çok sevmemişti. Sadeyi mi götürsem? Ya hangisini götürsem? En iyisi hepsini sorayım ben Efe'ye. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Anneciğim sen niye geldin? Yürü abiye soracağız hangi sütü istediğini. Sen daha bebeksin, süt içemezsin. Anneciğim hadi gel bakalım abi hangisini içecek? Efe. Anneciğim hangi sütü içeceğini bilemedim. Hepsini getirdim.
Hepsini içeceğim.
<laughs> Efe hepsini içemezsin. Seç hangisini içeceksen o kalsın.
Sadeyi mi istedin?
Ben beslenmek için bu.
Tamam anneciğim, hadi afiyet olsun sana. Emir de mi? Emir'e de mi versek bir tane? Bakalım o olsaydı hangisini seçerdi? Seç bakalım annem. <laughs> Hepsini seçemezsin. <laughs> Anneciğim hepsi seçemez. Emir.
Bunu, bunu seçti.
Aa, yere attı.
Bunu seçti o.
Abisi tut tut tut, yakala, kaçıyor.
Yakın.
Süt, süt hırsızı kaçıyor. <laughs> Anneciğim bizim mamamız başka, bebekler sütü içemez. Tamam mı Emir?
Bebekler sadece bunu içebilir.
Hayır, bebekler onu da içemez.
E bu sade.
Bebekler.
Bu sade içmiyor mu?
Bebekler anne sütü içer. Koy abisi muzluyu.
Bu ne?
Al onu, al Efe, al onu.
Aa!
Efe al elinden, al, içecek sütünü yoksa. <laughs> Yakala annem, yakala. <laughs> Emir sana süt yok anneciğim.
Bana ne?
Biz Emir'le mama yiyeceğiz.
Galiba ben şu an...
Abi de hoplamayı bırakıp hemen yemeğine otur. Ay bak güçsüzsün, gördün mü? Virüslere karşı korunmak için ne yapmalıyız? Sağlıklı beslenmeliyiz, sütümüzü içmeliyiz değil mi anneciğim? Hadi iç. Baksın nasıl güçlendin. Tostunu, yumurtanı bitiriyorsun.
Aa, patlayacak galiba.
Hayır, dikkat et. Hemen şimdi oturuyorsun yemeğine. Anlaştık mı?
E peki bu da mı burada yiyecek?
Anlaştık mı? Anlaştık.
Kardeş kardeş oturarak mı yiyecek böyle?
Hayır, kardeşine de mamasını yedireceğim ben şimdi.
Peki ben buraya sığmam ki. Bunu...
O zaman koltukta oturup yiyebilirsin.
Aa, yok.
Efe, anneciğim. Bir kutu dolusu topumuz var. Ne dersin, Emir'in şeklini çıkaralım mı bununla? Baksana bir sürü.
Evet.
Teyzesi Emir'i koy bakalım yere de bütün topları.
Dökeyim mi?
Anneciğim dökme.
Niye?
Efe hayır Efe. Emir'in üstüne dökülür hepsi oğlum. Bak teyzen Emir'i koyuyor. Emir yattı. Efe hiç sevmedi.
Toplar geliyor.
Topları. Dök bakalım.
Dökme dökme. Getir yere sadece dökme.
Anneciğim dökme dökme, getir. Bak Emir'e verelim bir tanesini. Al Emir. Şimdi bak Efe, getir bakalım topları.
Ne değişik.
Bakayım.
O top nerede?
Burger topu.
Burger topu mu?
<laughs>
Olsun, getir bak şimdi Emir ayaklarını açacak böyle. Aç Emir. Bak Efe. Efe ne yapıyorsun Efe? Aa, bu bebek bize izin vermiyor ki. Aa, e bebek bize izin vermiyor. Aa, nasıl yapacağız Efe?
Yapıyor.
Deneyeceğiz.
Aa, Efe yapıyor kafasından. Evet anneciğim devam et, süper gidiyorsun. Evet evet evet.
Teyze sen bırak bence.
Kollarını açmadı.
Sen yapamıyorsun teyzesi, baksana sen ne yaptın?
Aa.
Efe nasıl yaptı? Ben de yardım edebilir miyim Efe buradan?
Etmeyin.
Şuradan yardım edeyim anneciğim ya. Ha?
Evet.
Aferin annem, süper gidiyorsun. Devam et, devam et.
Öyle mi?
Evet, süper yapıyorsun Efe. Allah, Emir çok heyecanlandı. Dua et de tekme atmasın toplarına Efe.
Allah bozuyor Emir.
Hızlan Efe, hızlan.
Onları tek...
Ay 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 ay, çabuk ol Efe. Efe çabuk ol anneciğim. Bu parkuru geçmen lazım.
Benim topum.
Aa.
Aa! Aman.
Pungul! Pungul!
<laughs> Ama Emir ne yaptı? Hayır Efe, ne yapıyorsun?
En iyisi top havuzuna düşmüş olsun.
Ama sevmedi ki bunları.
Oley.
<gasps> Hiç sevmedi. Efe hiç sevmedi.
Allah toplar gitti.
Eyvah Efe, topları topla anneciğim. Anneciğim hiçbir şey yapamadık. Bu ne biçim şekil oldu böyle?
Top yağmuru.
Efe seninkini yapsak mı?
Tamam.
Efe seninkini yapalım. Emir'inkiyle olmadı ki annem ya. Üf, Emir aslında bu topu o zaman. Boink. Al bir de bu topu. Boink. Bir de bunu.
<laughs>
Bir de bunu.
Hoppa.
Hoppala.
Vay be.
Anneciğim.
Emir'in hızlı yapmış.
Sence böyle mi dersin Emir'in izi bu mu? Bakayım sen yat bakayım senin boyun ne oluyor mu?
Hadi uzan seninkini yapalım.
Anneciğim seninkini yapalım. Bu Emir hiçbir şeyden anlamıyor Efe.
Uzan bakalım. Kolları da aç.